Değerli izleyiciler, bugün sizlere kendi başımızdan da geçen şahit olduğumuz bir olaydan bahsetmek istiyorum. İnsanların büyük felaketi olan cinlerden bahsetmek istiyorum. Buna bulaştığı insanlara nasıl bir lanet saçtığını ve onlara bulaşan veya onlarla uğraşan insanların başına neler geldiğini anlatan bir olaydan bahsediyorum. Düşünün, bir kız çocuğu düşünün, daha 17 yaşında, ibadetinde, namazında, niyazında olan bir insan ama bir travma sonucu içlerine girip etrafında gözüken, hatta onları yönlendirip ve sürekli döven birinden bahsediyoruz ve bundan kurtulmanın imkansız olduğunu düşünen bir mücadeleyi konu eden bir program yapacağız. Bu program kendi başımızdan geçti ve onu sürekli dövdüğünü, onlara işkence ettiğini, etrafındaki herkesin ne yaptığını gösterebiliyor. Mesela bir insanın iyi niyetli, kötü niyetli olduğunu, bir insanın ihanet edip etmediğini, hazinenin ve definenin yerlerini gösterip bunları etkisi altında alan ve onları da tamamen kendi himayesinde yönlendiren kötü niyetli cinlerden bahsedeceğiz. Bu olay başımızdan geçerken tüylerimiz diken diken oldu. Yani yanımızda oturuyor mağdur kişi ve benimle ilgili diyor ki o top sakallıya söyleyin, onu biraz sonra öldüreceğim. Neler gösteriyor? İşte arabanın takla attığını, kafamın lastiğin altında kaldığını, ezildiğini, dağıldığını, ailesinin öldüğünü. Ve biz bunu bir hocaya götürdük. Hocaya diyor ki bu hocaya eğer buraya girersen hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Bizi izleyip görün.
En büyük özellikleri ise cinsel sapıklıkları. Musallat oldukları kişiye mutlaka tecavüz ederler.